Şahmat Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle anlık başarıları değil de adım adım süreç içerisinde gelen sürdürülebilir başarıları konuşacağız. Ve aynı zamanda Atomik Alışkanlıklar kitabını ele alacağız. Evet, hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle kitap şöyle bir konuyla giriş yapıyor. Büyük başarılar büyük eylemler gerektirmez vurgusuyla. Yani bunu da şöyle açıklıyor. Her şey bir anda iyiye gitmez ya da her şey bir anda kötüye gitmez. Mesela diyelim ki sen hastalandın. Bu hastalık muhtemelen senin sağlığını uzun bir süre ihmal etmenin sonucunda bir yerden patlak vermesiyle oluşmuştur. Ya da tam tersi, eğer bir başarı elde ettiysen bu süreç içerisindeki bir birikimin sonucudur. Diyelim ki bir sınavda bir başarı elde ettin. Muhtemelen o son 2 günlük bir çalışmanla gerçekleşmedi. Ya da şans eseri herhangi bir şeyler denk gelmedi. Sen zaten o yöne doğru ilerliyordun ki bir şeyleri devam ettirdin ki bu başarıya ulaştın.
Aynen. Yani aslında kitap burada demek istediği şu an hangi durumda olursak olalım, iyi veya kötü, bu o anki eylemlerimizin değil, daha önceki birikmiş alışkanlıklarımızın sonucudur gibi bir anlatısı var kitabın. O an yaptıkların değil de daha önceki küçük birikimlerin sonucu olarak şu an iyi veya kötü durumdasın diyebilir.
Ama şöyle, görünürde sanki bir şeye kabiliyeti olan bir insanı da gördüğün zaman böyle sanki ona gerçekten doğuştan bir yeteneği varmış ya da sanki onu o esnada gerçekleştirebiliyormuş, onun şanslı olmasının bir sonucuymuş gibi görüyoruz ama
Evet. Ya bunda güzel bir örnek de açıklıyor kitapta. Ya bunu buz örneğiyle söylüyor. Yani dediğin gibi biz etrafta başarılı insanlar görüyoruz ve onların daha önceki hikayelerini o kadar dinlemiyoruz. Direkt onlar başarılı gibi geliyorlar. Ama bunu şöyle açıklıyor. Bir buz düşünün diyor. Bu eksi 4 derecede olsun diyor. Eksi 4, eksi 3, eksi 2. Yani sıcaklık yükseldikçe aslında bir derece oynamalar oluyor. Eksi 4'ten eksi 3'e de, eksi 3'ten eksi 2'ye de. Ama buzun erimesi eksi 1'den 0'a olan o noktada oluyor. Ve insanlar sadece o ana odaklanıyorlar. Yani bir insan başarılı olduğunda, bir anda ünlü olduğunda biz sadece o ana odaklanıyoruz. Ama bundan önceki yaptıklarına hiç bakmıyoruz. Yani aslında bizim eksi 4'ten eksi 3'e geçtiğimiz noktayla eksi 1'den 0'a geçtiğimiz noktadaki yaptığımız katkı aynı.
emek, aha.
Yani o emek aynı.
Yani görünür olan aslında o buzun eridiği an ama halbuki o bir öncelikle bir eksi 4'ten eksi 3'e getirildi.
Aynen.
Eksi 3'ten eksi 2'ye getirildi.
Eksi 2.
Bir orada bir birikim vardı. O birikimin sonucunda belki bir şans, bir rastlantıyla da denk gelmiş olabilir. O buzun eridiğini gördük ve biz de şey diyoruz. O buzu eritti.
Aynen.
Halbuki o uzun bir süreli emeğin sonucuydu.
Evet. Yani kitap aslında sonuçların, alışkanlıkların gecikmeli bir ölçüsü olduğunu söylüyor. Siz iyi alışkanlıklara sahipseniz bunun sonucu olarak iyi bir tarafa yönlendiğinizi, kötü alışkanlıklara sahipseniz de hayatın sizi kötü bir tarafa doğru yönelttiğinden bahsediyor.
Yönettiğini görüyor. Evet. Şurada şeyi ayrıca vurgulamak istiyorum. Mesela o buz örneği vardı ya. Orada eksi 4'teyken aslında emek verirken hiçbir sonuç kendisi de gözlemleyemiyor. Sadece biz değil. Yani emek veriyor ama daha sonucu gelmemiş oluyor. Atıyorum sen işte spor yapıp fitness'e gidiyorsun. Daha kasın çıkmamaya başlıyor mesela. İlk başlar daha da bir zorlu oluyor. Ve atıyorum kötü bir alışkanlığı bırakacaksın. O alışkanlık, o eski alışkanlıkların seni geriye çekmeye başlıyor. Bunu kırması da zor oluyor ve sonucunu da hemen göremiyorsun. Bir üst noktaya hayatını taşımayı istediğin bir üst nokta eski noktasıyla çelişiyor ve o eski konfor alanın onu aşağı çekmeye başlıyor.
Ve görünür de bir sonuç alamadığın için onu yapmakta da itilmekte de zorluk yaşıyorsun.
Evet, yani dediğin gibi genel anlatı sistemlerin bizi iyi bir noktaya götürdüğü ve bundan sonra da aslında kitap hani sistemleri nasıl iyi yöne götürebiliriz veya sistemler bizi nasıl kötüye çekerden bahsediyor. Ya burada değindiğin nokta şey anlamında çok doğru. İyi alışkanlıkları sürdürmek neden kötü alışkanlıkları sürdürmekten çok daha zor? Yani neden daha az başarılı insan var? Yani toplumda niye kötü alışkanlıklar fazla olan insan sayısı fazla? Ya eğer alışkanlıklarımız iyiyse bunun ödülünü hemen alamıyoruz. Yani dediğin gibi bu sürecin sonuçları haftalar, aylar, belki yıllar sonra bile olabiliyor. Yani bir gün koşuya çıktık diye bir anda çok sağlıklı bir insana dönüşmüyoruz. 300 günlük, 500 günlük bir koşu serimizin olması lazım. Ve bunun ödülünü hemen alamadığımız için aslında bu alışkanlığı devam ettirmiyor insanlar da.
Evet, yani sen bir gün koşuya çıktığında hiçbir şey olmayacağını bildiğin için o gün koşuya çıkmak çok zor geliyor. Birinci gün, ikinci gün çok zor geliyor.
Evet, yani ödül çok uzaklarda.
Evet. Hatta kitap, bu arada pardon sözünü kestim.
Pardon.
Şu an grafiği de yukarı koyarız. Bunun böyle gerçekleşmesinin o hani ilk baştaki zorluğu üstsel olmasından açıklıyor. Yani bu üstsel bir şekilde gerçekleşiyor. Başarı atıyorum ilk baş gelmiyor. Bu yüzden zorluğu çok daha yüksek ve senin beklentini çok daha altında sana ödül veriyor. Bunu da ödül olarak anlatıyor yani. Sonrasında orada sana bir hayal kırıklığı oluşuyor. Sen bu alışkanlığı devam ettirmekte zorlanıyorsun. Yeni bir şey yapmak bu yüzden zor olduğundan bahsediyor. Ama sonrasında bunu devam ettirdikçe, devam ettirdikçe o ivmeye katılıyorsun ve aslında belki hayal ettiğinde üstüne çıkıyorsun.
Ya dediğin gibi buz örneği, yani eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2'de hiçbir şey yapmıyor gibi duruyoruz. Hala aynı buz duruyor ama bir anda erimeye başlıyor. Yani o başarı eğrisini geçtiğimiz anda aslında başarılı bir insana dönüşüyoruz. Ama bu eksi 5, eksi 4, eksi 3 olmadığı sürece de olmayacak. Yani 3. günkü koşu, 10. günkü koşu olmadığı sürece de o istediğimiz hedefe ulaşamayacağız.
Evet. Evet. Şimdi
Ya bunun diğer tarafı da çok tehlikeli. Yani kötü alışkanlıklar, peki niye insanlar bunları daha sürdürmeye eğilimli oluyorlar? Bunun sebebi de aynı ödülün hemen gelmediği gibi cezanın da hemen gelmemesi. Yani insanlar, diyetteki bir insan pizza yediğinde o cezayı hemen göremiyor. Yani her gün bir çikolata yediğinizde bunun cezasını hemen göremiyorsunuz ama yani ödül çok anlık.
ödül anlık, değil mi?
Orada kısa bir ödül alıyorsunuz. Haftalar, aylar sonraki cezası bize çok daha büyük katlanarak geliyor. Ve oradan geri dönmesi de çok zor oluyor. Maliyeti de gitgide artmış oluyor. O yüzden aslında etrafımızda kötü alışkanlıkları sürdüren insanlar fazla.
Evet, aynen. Cezanın görünürlüğü de geç. Onun buzu da geç eriyor yani.
Aynen. Yani maliyeti belki yıllar sonra anlıyoruz. Yani örneğin sigara içen bir insan sigara içmenin kötü olduğunu belki 40 yıl sonra anlıyor. O yüzden şu an bu alışkanlığı devam ettirme eğiliminde.
Ya bu aynen sadece bu arada alışkanlıkları işte sanki kötü alışkanlığı sigara içmek gibi tanımlamaya gerek yok. Yani bu basit bir şeylerin daha büyük şeylere yol açmasıyla da. Ya atıyorum sen gece 2 saat sosyal medyada gezindin.
Evet.
Bu senin mesela belki çok o günlük vücudun hemen işte tepki göstermedi yani, bunu atıyorum. Tamam mı? Uyku düzeni bozuldu, bir şey oldu. Ama sen genel olarak uzun süreli bir sağlık problemini bozukluğuna yavaştan gidiyorsun. Ama onun da sonucu net, tam olarak etkisi hemen gösterilmiyor.
Ya mesela örneğin projeleri sürekli ertelemek. Ya kariyerine çok büyük bir hasar veriyor ama bunu küçük kısa vadede göremediğinden dolayı o kadar zarar vermiyor gibi.
Evet, çok güzel örnek.
Ama başarılı bir insan olmaktan gitgide uzaklaşıyorsun. Yani bu çizgi gitgide ayrılıyor. Yani olmak istediğin bir insandan her gün geç yattıkça, her gün yapmadıkça aynen.
Çok daha farklı bir yöne gidiyorsun.
Yani gitgide uzaklaşıyorsun.
Evet, hayat da bunu zaten katlıyor yani. Sen atıyorum üniversitende çalışmıyorsan, not ortalaman düşükse daha düşük bir işe giriyorsun. Daha düşük bir işe girdiysen yani yavaş yavaş zaman onu katlamaya başlıyor. Senin de üzerine gelmeye başlıyor.
Aynen. İleride nasıl bir insan olduğunuzu hayal ediyorsanız şu anda ona göre yaşamanız lazım. Yani o bugün ne yapardı onu yapıyor olmanız gerekiyor.
Şunun da ayrıca vurgusu var. Kazananların da kaybedenlerin de hedefleri aynı. Yani pek çok insan da hayatta o kariyerde o noktaya ulaşmak istiyor ama bazıları ulaşabilirken, hatta pek azı ulaşabilirken çoğu insan ulaşamıyor. Bunun nedenini de aslında o süreç ve hedef arasındaki farka bağlıyor. Yani aslında başaran insanlar birazcık daha sürecin kendisine odaklanıyorlar. Yani amaca değil de sistemin kendisine odaklı yaşıyorlar. Bunun bir yönden dezavantajı var. Hedefe kilitlendiğiniz zaman sadece o hedef için yaşamış oluyorsunuz ve aslında belki yanlış bir hedef seçtiyseniz, yanlış bir yöne gidiyorsanız da sistemi ona göre yönlendiremiyorsunuz. Bu yönde esnek davranamıyorsunuz. Halbuki oradaki sen sistemi beslesen, yani ben işte 10 kilometre koşacağım. Onun yerine ben koşan bir insan olacağım. Yani koşuya giden sistemi kurmaya çalışsanız, işte belki onun için hayatınızdaki başka noktaları şekillendireceksiniz. Ama sen bir hedefe kilitlendiğin zaman sadece o hedefi gerçekleştirmek için belki sistemdeki ve hayatındaki genel düzene zararlar da verebilirsin. O yüzden hedefe kilitli değil de sisteme odaklı bir hayat yaşanılması gerektiğini ve aslında hedeflere de böyle ulaşılabileceğinden bahsediyor.
Ya dediğin gibi amaçları unutup daha ziyade sistemlere odaklanmamız gerektiğinden bahsediyor. Sisteminiz iyi ise iyi bir insana dönüşüyorsunuz, kötüyse kötü bir insana dönüşüyorsunuz.
Aynen. Yani sizin aslında çıktılara odaklanmamanız, girdilere odaklanmanız gerekiyor. Eğer girdileriniz düzenliyse, düzgünse muhtemelen çıktılarınız da düzgün olacak. Ve hedefli...
Alışkanlıklar kendini iyileştirmenin bileşik faizidir. Bunu da unutmayın. Yazın bir yere.
Aynen.
Ya şöyle bir alıntı var bu arada buradan.
Bir de bir şey daha eklemek istiyorum. Hedefe kilitli olmanın bir dezavantajı daha var. Hedefime ulaştığımda mutlu olacağım yanılgısı. Hedefime ancak ulaşırsam o zaman mutlu olacağım. O zaman sen tüm sürecini de aslında olumsuz etkilemiş oluyorsun. Ve pek çok insanın hedeflerine ulaştıktan sonra eski alışkanlıklarına dönmesinin nedeni de buymuş. Yani adam hedefine ulaştı. Artık ona ulaştıktan sonra sistem için yaşamadığı için tekrar eski alışkanlıklarına geri dönüyor. Ulaştık. Sistem zaten kurmuyorduk. Şimdi o zaman diğer sisteme dönelim gibi.
Ya aynısı bana YKS sürecinde olmuştu. 12. sınıfta çok ağır bir çalışma şeyine girdim. Fakat üniversitede öyle olmadı yani. Daha zorlanıyorum şu an YKS'ye göre. Yani çünkü sistemden ziyade tamamen sonuca odaklı bir çalışma yürütmüştüm.
Aynen. Yani sen o sonuca odaklanırken aslında başka ihmal ettiğin sistemdeki hataların hayatında tekrar karşına çıkmaya başlıyor.
Evet.
Ya aslında onları da kurup düzgün, sistemsel bir şekilde ilerlemen gerekiyor, değil mi?
Evet. Fazla da uzatmayalım bence.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Ayrıca Şahmat Akademi'den özel ders almayı düşünürseniz aşağıdaki linkten Şahmat Akademi'ye ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, Instagram hesabımıza da bakmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler tekrardan.